Merhaba arkadaşlar, ISERA Akademi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yazılım nedir ve yazılım dünyasında yol haritamız ne olacak, bu konuları ele alacağız. Ekrem Hocam, yazılıma başlayan arkadaşlar için ilk önemli temel yapı taşımız sence nedir?
Bence Meriç Hocam özellikle yazılım sektörüne girecek olan arkadaşlar için ilk anlaması gereken ve yazılımın da yapı taşı olan algoritma. Yani algoritma kelimesinin anlamını veya algoritma kelimesinin kapsamını kesinlikle çok iyi anlamaları gerektiğini düşünüyorum. Bizim için en önemli yapı taşı algoritma olduğunu düşünüyorum.
Peki algoritmadan bahsettiniz. Algoritmayı daha derinlemesine nasıl anlatabilirsiniz?
Algoritma bizlerin hedeflerine veya problemine adım adım, aşama aşama ulaşabileceğimiz yapıdır diyebiliriz.
Evet, kesinlikle bunu diyebiliriz. Özellikle A noktasından B noktasına nasıl gideceğimizi, hangi adımlarda, hangi koşullarda gideceğimizi belirten duruma diyebiliriz. Yani bunun için kesinlikle şunu diyorum arkadaşlara. Algoritmayı oluşturabilmek için kesinlikle farklı bakış açılarıyla bakmaları gerekiyor.
Evet.
Yani algoritmadan önce de aslında farklı bakış açılarıyla düşünebilmeyi ve bunun yanı sıra olaylara veya problemlere herkesin gözünden yaklaşabilircesine farklı bakış açılarında bakabilmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz problemlere ne kadar farklı bakış açılarından yaklaşırsak, ne kadar farklı kişilermiş gibi veya farklı durumlarmış gibi düşünebilirsek problem çözebilme yeteneğimiz gelişebilir ve buna bağlı olarak da algoritma oluşturabilme yeteneğimiz kesinlikle gelişeceğini düşünüyorum.
Algoritma oluştururken dikkat etmemiz belli unsurlar var. Algoritmada örneğin günlük hayatta sıklıkla karşılaştığımız bir problem. Dışarıda yağmur yağıyorsa şemsiyemi almalı mıyım, almamalıyım, montumu giymeli miyim? Hava durumuna bakıp bir karar mekanizmasını oluşturuyoruz. Aslında bu temel olarak beynimizin her gün yaptığı bir algoritma. Burada arkadaşlar algoritmanın bir başlangıcı, bitişi kesinlikle olması gerekmektedir. Algoritma sonlu bir yapıda olması gerekmekte. Yani sonsuz döngüde bir çalışan algoritmayı tasarlayamayız. Ve algoritmayı oluştururken her adımın bir kesinlik, bir etkinlik durumunun olması gerekmektedir. Yani bir algoritmada örneğin 10 saniye bekle diyebiliriz. Ancak bu 10 saniye muallak durumda olmaması gerekmekte ve kesin, net bir şekilde olması gerekmektedir arkadaşlar.
Algoritma kısmından yola çıkarak yazılıma giriş yaptık. Fakat yazılımda programlamanın nasıl olacağı, bunun temellerinin nasıl olacağı ile ilgili aklımıza sorular geliyor. Bu sorular hakkında ne diyorsunuz?
Şöyle, burada önemli olan nokta kesinlikle kişinin hangi alanda kendini geliştirmek istediği.
Evet.
Burada buna bağlı olarak da hangi yazılım dilinde bir algoritma oluşturacak, buna karar vermesi gerekiyor. Özellikle günümüzde yapay zeka, herkesin ağzında olan yapay zeka genellikle Python dilinde bir yazılım gerçekleştiriyor.
Evet.
Biz bu alanda çalışacak insanlar Python'dan başlamalı veya farklı alanlarda çalışacak kişiler de buradaki yazılım dillerinden başlayabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Yazılım dillerinden başlayacak arkadaşların ilk önce temel yapıların unutulması gerekmekte. Örneğin programlama dillerinin temellerinde değişkenler, veri yapıları, listeler gibi temel oturtulmuş bir mantık var. Örneğin C dilinde gömülü sistemler çalıştırmak isteyen arkadaşlar C, C++ dillerinde temelden başlayıp ilerleyebilir. Burada değişkenleri, veri yapıları, listeleri, sözlükleri öğrendikten sonra yapay zekaya kendini açmak ve bu alanda gelişmek istiyorsa Python'ı öğrendiğinde tekrardan değişkenleri, listeleri öğrendiği için bu temel yapısı oluşturmuş ve üstüne binayı inşa etmeye başlayabilir diye düşünebiliriz.
Kesinlikle.
Kariyer yolculuğu için yazılım alanında kendini geliştirmek isteyen insanlar için kariyer yolları ve yazılımın alt dalları için neler söyleyebilirsiniz?
Eğer geliştirici mobil alanında ilerlemek istiyorsa bunu Android ve iOS için düşünebiliriz. Kotlin tarafında Android'de geliştirme yapabilir. Swift tarafında iOS'ta geliştirmeler yapabilir. Örneğin oyun geliştirmek istiyorsa C++'da Unity gibi yapıları öğrenerek ilerlemesini sağlayabilir. Tabii bunlar dediğimiz gibi öncelikle algoritma, sonra temel programlama yapıları ve gibi gibi alt dallara, alt alanlara ayrılabilir. Yapay zeka için hangi dilleri bilmesi gerekiyor Ekrem Hocam?
Yani genel olarak Python dili diyebiliriz. Tabii yapay zekadan da tabii bunu da açarız ama yapay zeka kavramı da çok geniş bir kavram.
Evet.
Burada örneğin bir kişi bilgisayarlı görü yapacaksa veya görüntü işleme yapacaksa bunun için hız kıymetliyse dahi burada dil ayrımı olabilir. Örneğin çok hızlı bir işlem yapacaksa bir OpenCV'de hızlı işlemler yürütüp endüstride bir problem çözecekse C++ gibi dilleri de seçebilir ama genel olarak yapay zeka alanında Python diyebiliriz.
Bunun da önemli sebepleri kütüphaneleri çok ve kullanıcı dostu bir kodlama el vermesi diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani yazılımın İngilizcesi diyebiliriz kolaylık açısından.
Evet.
Tamamen kolay bir yapıda, herkesin öğrenebileceği bir yapıda olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle en önemlisi bu işe gönül vermek.
Evet.
O yüzden gönül veren herkes rahatlıkla öğrenebileceği dil ve yapay zekada da girebileceği dil Python diyebiliriz.
Web geliştirme alanında ilerlemek isteyen arkadaşlar temel olarak HTML, CSS diyebiliriz.
Evet.
Ardından JavaScript, React, Next.js gibi yapılar günümüzde 2025 yılında oldukça popüler frameworkler diyebiliriz.
Bu videoyu izleyen arkadaşlar yazılıma yönelecektir, yapay zekayı sevecektir. Peki yapay zekayı öğrenmeleri için nasıl kaynaklar, nereden çalışmaları lazım? Bir hata aldıklarını nereden düzeltebilirler? Ücretli veya ücretsiz kısımları nedir? Bunlar hakkında da bize bilgi verir misiniz?
Tabii öncelikle kişi yapay zeka alanında çalışmak istiyorsa öncelikle algoritmanın mantığını bir kafasında oturtması gerekiyor. Algoritma kelimesinin mantığını kafasında oturtması gerekiyor. Daha sonra istatistik. Yani bizim için inanılmaz derecede önemli. Özellikle yapay zeka alanında çalışacak kişiler buradaki temelini çok sağlam atmasının gerektiğini düşünüyorum. Ardından Hangi dilde çalışacaksa genellikle buna Python diyoruz. Python dilinde kendini geliştirip belli başlı projeler yapması gerektiğini düşünüyorum kesinlikle. Ya örneğin bir döngüler oluşturabilir veya döngüler öğrenebilir veya yapıları kurabilir veya daha farklı kafasındaki mimarileri oluşturabilir ama bunu bir projeye dökmeden asla ve asla tam bir kafada oturtma işleminin olmayacağını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü biraz daha bir problem bulup özellikle bu problemi çözme tarafında Python'da bir işlemler yaparsalar, orada alınan hataları çözme yolunda ilerlerseler kesinlikle daha çok gelişeceklerini düşünüyorum.
Evet.
Python dedik. Python'dan sonra ise bir yapay zeka alanına girmek isteyen kişinin kesinlikle veri bilimi alanında bir temel atması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü veri varsa bugün günümüzde yapay zeka var. O yüzden veri bilimi diyorum. Veri biliminde temellerden sonra makine öğrenmesi diyebiliriz. Tabii Meriç Hocam makine öğrenmesi alanında ve veri bilimi alanında oldukça yetkin bir geçmişe sahip. O da arkadaşlara kesinlikle güzel öneriler verebileceğini düşünüyorum.
Burada ücretsiz kaynaklar olarak devletimizin bize sunduğu BTK Akademi'yi ve YouTube'daki ücretsiz İngilizce kaynakları tercih edebilirler. Burada birçok kaynağı aşağıdaki açıklama kısmında sizler için derlemiş olacağız. Buraya göz atıp sizler de bu kaynaklardan faydalanabilirsiniz.
Kesinlikle makine öğrenmesi, veri bilimi dedik. Ardından alana bağlı olarak bilgisayarlı görü diyebiliriz, görüntü işleme diyebiliriz. Ardından derin öğrenme ve bunun ardından ise bir chatbot geliştirecekse LLM diyebiliriz. LLM tarafına kayabilir arkadaşlar. Burada uzun bir yolculuk var. Fakat bu uzun yolculukta tam olarak nasıl ilerleyeceğinizi bilmiyorsanız da bununla alakalı detaylı bir çalışma da yapacağız. Bunları da paylaşıyor olacağız. Yeter ki ülkemizde bu alanda çalışılabilir, yetkinliğe sahip arkadaşlar elde edip bu ülkemizi daha iyi geleceğe kesinlikle götürmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu teknolojide eğer geride kalırsak, bu teknolojide eğer kendimizi geliştiremezsek bizim ülkemizin ve kendi adımıza çok çok hızlı gelişebileceğini açıkçası düşünemiyorum. Çünkü bugün Amerika 500 milyar dolar yatırım yaparken, Çin bu şekilde, Türkiye'de keza bu şekilde yatırımlar yaparken bizler de bireysel olarak bu alanda kendimize yatırım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunun için de hatta sizlere şöyle bir öneride bulunabilirim. ISERA Akademi'nin ücretsiz Python eğitimine de katılabilirsiniz. Linki de aşağıda paylaşıyor olacağız. Oradan da Python'da kendinizi geliştirmek isterseniz, Python alanında yetkin çalışmalar yapmak isterseniz buradaki eğitimimize de ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz.
2025 yılında yapay zeka mühendisi oldukça büyüyor ve artık alt dallara da ayrılmış durumda. Ekrem Hocam'ın da paylaştığı gibi görüntü işleme, bilgisayarlı görü alanına kadar geliştirmiş kişiler bilgisayarlı görü alanında yapay zeka altında çalışabilir.
İlerleyip derin öğrenme, büyük dil modelleri alanında ilerleyenler LLM Engineer pozisyonunda çalışabilir. Veyahut veri biliminin üzerinde veri mühendisliği ekleyip veri mühendisliği teknolojileri öğrenip database alanında uzmanlaşabiliriz. Oldukça geniş, yelpazesi büyük bir alan. Tamamıyla kendimizin elinde, kendimizi bu alana tamamen vermeye ve eğitime aç, hırslı bir şekilde çalışmaya gayret göstermeliyiz.
Kesinlikle katılıyorum ben de.
Burada son soru olarak az önceki eğitimlerden bahsettiniz. Yazılım konusunda özellikle yapay zeka alanında topluluk ve mentor desteğini hakkında neler söylersiniz? Ne gibi arkadaşlara tavsiyeler verirsiniz?
Yazılım dünyası oldukça geniş. Web, oyun geliştirme, gömülü sistem, yapay zeka oldukça geniş alan ve bu alanlarda kaybolabiliyoruz ve sanki hiçbir şey yapmıyor gibi kendimizi bir hissedebilir, kendimizi içimize kapanık olarak hissedebiliriz. Bu alanda birçok ücretsiz kaynakların artıları var. Paylaşacağız aşağıdaki linkte, tekrardan bahsederim. Ancak burada bir mentor desteği yok. Burada bizleri doğru yollara iletmesi için ISERA Akademi bu avantajı sizlere sunuyor arkadaşlar. Beraber yaşıtlarınızla veya sizlerle aynı görüşte, aynı düşünce yapısında olan ve Python öğrenmek isteyen veya veri bilimi veya görüntü işleme öğrenmek isteyen arkadaşlarımızla birlikte aynı gruplarda ilerleyebilir. Aynı sorunlara veya farklı sorunları karşımıza alarak etkileşimli bir şekilde aktif bir öğrenme sürecini başlatabilirsiniz.
Kesinlikle Meriç Hocam'a katılıyorum. Burada da eklemek istediğim bazı konular var. Burada aslında şu çok önemli. Kişinin bu yolda ne kadar kararlı, ne kadar kendini geliştirmek istiyor. Bunlar bizim için çok önemli. Burada hatta biraz önce de bahsettik. Hani hatalar alınıyor önümüze. Bugün ChatGPT var, DeepSeek var. Birçok bizi geliştirebilecek, hatalarımızı çözebilecek tool'lar var veya algoritmalarımızı oluşturabilecek tool'lar var. Ama burada önemli olan biz bu algoritmaların geçmişine, arkasındaki matematiğe veya buradaki algoritmaları oluşturabilme yeteneğine ne kadar sahibiz, ne kadar bunlar bizim için önemli. Bu konulara hakim olup ve burada da yılmadan, pes etmeden belli bir kararlılıkta, disiplinli bir şekilde bu işi yürütmemiz gerekiyor. Burada da tabii mentörlere ihtiyaç var. Tabii problemler yaşanacak. Belki bir problemi bir haftada çözeceğinize bir mentor eşliğinde bir günde veya bir saatte çözebilirsiniz. Çünkü eskiden ChatGPT yoktu. <laughs> Yani çok büyük derecede sıkıntılar yaşıyorduk ve günlerce çözemiyorduk. Yani her yerde araştır, araştır. Bazen o araştırmalar sonucunda çıkmıyordu dahi. Ya hatta Hindistanlılara yazdığımız dahi zamanlar dahi oldu. Bu yani bayağı gelişmişler bu konuda.
Stack Overflow'da bayağı araştırmalar yapıyorduk. Tercüme ediyorduk Hintli arkadaşlarımız, Japon arkadaşlarımızın dillerine. Dediğine katılıyorum buna.
Yani kesinlikle o yüzden şu anki dönemde bu işe başlayacak kişiler çok şanslı. Bir yandan da şanslı da diyebilirim çünkü sistem biraz daha tembelleştirebiliyor.
Evet.
Burada aslında bu tembelleştirme yönüne kaymadan Biz bunu nasıl kendimizde faydalı yöne çeviririz diye arkadaşların tamamen bu yönde çalışma yürütmesi gerektiğini düşünüyorum.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Bizler de teşekkür ederiz. Bu yolda bir problem yaşayan veya bu işe başlamak isteyen herkes LinkedIn üzerinden veya mail yoluyla bizlere ulaşabilir. Seve seve bu konuda yardımcı oluruz. Yardımcı olduğumuz veya bu gruplarda bulunduğumuz çok grup ve kişi var. Çünkü bunu bir aslında ülkemize bir katma değer, ülkemize bir değer olarak görüyoruz. O yüzden hiç çekinmeden istedikleri zaman kişiler bizlere yazılabilir. Bu alanda nasıl başlayabiliriz veya böyle bir problem aldık gibi. Elimizden geldiği kadar, zamanımız olduğu kadar her zaman yardımcı oluruz.
Oldukça keyifli bir alana adım attınız. Sizleri aramızda görmekten, birlikte etkileşimli soru cevap yapmaktan mutluluk ve keyif duyarız. O zaman
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşmek üzere.